Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bugünlerde merak edilen önemli konulardan bir tanesiydi yıl sonu sınavlarının finallerinin yüz yüze mi online mı olacağı. Çünkü şehir değiştirmek, barınma, beslenme, yol parası ciddi sorunları beraberinde getiriyordu. Pek çok üniversite arka arkaya açıklamalarda bulunmuşlardı ve öğrencilerden gelen genel talepse sınavların online olması yönündeydi ve daha da önemlisi zaten eğitim hibriti, zaten dersler yüz yüze görülmemişti. Sınavların yüz yüze duyurulmuş olması tabii ki burada sorundu. Pek çok üniversite, Kocaeli, Sakarya, Van, 100. Yıl Üniversitesi, Beykent, Okan, Bayburt Üniversitesi'nin de aralarında bulunduğu bazı üniversiteler sınavları yüz yüze yapacaklarını duyurdu. Yorumlarda da görüyorum arkadaşlar, pek çok okul yüz yüze duyurusunu yaptığı için arkadaşlarımız tabii ki mağduriyetini ve üzüntüsünü dile getiriyor ve bu konuyu gündeme taşıma talebi yine sizlerden geldi. Umarım ki karşılık bulur ve öğrenciler seslerini duyurabilir bu konuda. Bunun için sosyal medyada seslerini duyurmaya çalışıyorlar ve imza kampanyası başlattı. Dilekçe verdiler bu konuyla ilgili olarak. Bir başka önemli noktada öğrenci arkadaşlarımızın burslarının yetersizliği ve geçinememe endişeleri haklı olarak. Çünkü seçim öncesinde biliyorsunuz ki büyük vaatler yapılıyor ve Cumhurbaşkanı dün sizlere söylemiştim, en düşük kamu işçisi maaşının 15.000 liraya çıkarılacağını belirttikten sonra bugün de memurlar tepki gösterdi. Biz de istiyoruz dedikleri için en düşük memur maaşının da 22.000 liraya çıkartılacağını açıkladı. Peki bunun üzerine tabii ki haklı olarak öğrenciler de seslerini duyurmak istiyor. Onlar da burslarının yetersizliğini dile getirmek istiyorlar. Onunla ilgili bana ulaşan pek çok arkadaşımız var. Yine aynı şekilde bu konuda da seslerini duyurmak öğrencilerimizin de hakkı olduğunu düşünüyorum. Seçim öncesi yapılan bu vaatlerin arasına öğrencilerin dahil edilmemiş olması ayrıca üzüntü verici ama 3 gün kaldı. Tabii ki bu 3 gün içerisinde hala da yepyeni vaatler gelebilir öğrenciler adına, burslarının artırılması adına. Ama şuna eminim ki bütün öğrenciler güzel bir gelecek beklentisi içindeler. Demokratik bir toplum, adaletin, hukukun işlediği bir toplum ve enflasyonun iyi olduğu, işsizliğin olmadığı, barış, huzur, saygı dolu bir ortam tabii ki hepimizin isteği ve dileğidir. Ve bunun için bir kere daha pazar günü sandığa gitmenizi, gönlünüzden geçen partiye oyunuzu vermenizi bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.